Uygun yollu bir mermer arayarım yani mezar taşı yaptırmak için. Var mı sende?
Bizde torunum öyle uygun mermer olmaz. Bizde hepsi kalite yani. Biz kalite satarık yani. Buralarda en kaliteli mermeri ben satarım. Ben de öyle çivada mermer olmaz yani.
He, peki böyle bir yarı yaş böyle kullanılmış mermerin falan bir şeyin olmaz mı?
Yok uşağım, yok, yok torunum. Burada öyle bir şey olmaz. Burada hep kalite vardır yani.
Bak orada bir tane mezar taşı var ya emice. O da olur ha. Zaten he, o tozlanmış orada ya.
Ha mı? O olmaz.
Niye?
Ya adamın ismi yazıyor üzerine. Doğum tarihi, öldüğü tarih. Onu sana nasıl vereyim ki?
Ama gelip almamış onu, bırakmış onu orada.
Ya onu yazdırdı da unuttu orada.
E tamam işte onu yarı fiyatına ver bana ya.
Ulan veremem sana, sen deli misin nesin, üzerine yazı var. Nasıl vereceğim sana?
Ya babamın okuma yazması yok ki. Çikuta yazıyı mı okuyacak emice ya?
Nasıl?